Heyt be! Derya kuzusu bunlar. Güzelliğine bak mübareğin. Ne gülüyorsun kerata? Ha Ferhat abine söyle de salatayı halletsin.
Tamam usta. Abi. Abi. Usta çağırıyor, salatayı hazırlayacakmışsın. Abi ustayı görmen lazım ya. Balıklarla dans ediyor. Tamam. Sustum.
Hani bana bahsettiğin kadın var ya, Şehnaz. İşte ben o kadının oğluyum. Senin aileni katleden adamın oğluyum. Yılmaz'ın.
Söyledim gelmedi.
İyi. Sen şu marulu suya koy. Bir yemek kaşığı da sirke at içine.
Tamam. Tamamdır.
Ferhat, bir şey mi oldu, iyi misin?
Yok baba.
Ne oldu oğlum?
Ya ne yapsam olmuyor baba. Ben bu Karalıların bu kadar düzgün, bu kadar iyi insanlar olduğuna hesap etmemiştim. Yani Banu'yu bir görsen öyle samimi ki.
Biliyorum, biliyorum. Sen Şirin'le İzmir'e gittiğinde araba arıza yapmıştı. O bıraktı bizi eve. Sonra burada oturdu, çay içti.
Ciddi misin?
Evet.
Ben kötü biri miyim sence?
İyilerle kötüleri ayıran ne yaptıkları değildir, ne hissettikleridir. Bak Ferhat, bir karar vermelisin. Bir kapı kapanmadan ötekisi açılmaz. Ama sen bütün kapıları açmaya çalışıyorsun.
Ben annemi bulmaya çalışıyorum. Banu geldi. Çıkacağız.
E, dur, dur e, a, ben, ben de bir merhaba diyeyim.
İyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar Banu Hanım. Buyurun, buyurun gelin çek.
Baba biz çıkacağız.
Hayatta bırakmam. Nasibiniz varmış Banu Hanım. Balık yaptım hem de hamsi.
Ben rahatsızlık vermeyeyim size.
Olur mu öyle şey? Hem nasip geri çevrilmez. Ne demiş derviş? Nasipse gelir Hint'ten, Yemen'den, nasip değilse lokman düşer çenenden.
Gerçekten rahatsızlık vermeyeyim.
Olur mu öyle şey? Bir de ne derler, bir de ne derler?
Vallahi
Yemek buldun ye, dayak buldun kaç.
kabul edene kadar ısrar eder. Ne kadar deyim, ne kadar atasözü varsa indirir.
Öyle, öyle. Buyurun lütfen.
Buyurun.
Evet, o. Vallahi sofraya kadın eli değdiği nasıl da belli oluyor. Elinize sağlık Banu Hanım.
Sizden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii Banu Hanım, buyurun.
Banu Hanım'ı kenara bıraksak, Salim amca.
Olur kızım.
Hadi, hadi geçelim.
Hadi bakalım. Geçelim. Ama. Ali ha, getir şalgamı.
Getirdim usta. Nereye koyayım bunu?
Ver. Hadi buyurun.
Afiyet olsun. Aslında kimse kalk bir şey yap demedi buna. Ama Ferhat dur, ben yaparım. Ben hallederim, sen karışma diye atıldı, yaktı kül etti ortalığı.
Ne rezaletti ya.
Siz ikiniz bittiniz ya.
Ha, balıkları bir görecektin. Kömür gibi olmuş mübarek, simsiyah.
Yemediniz değil mi?
Ah kızım ah, baba olmak çok zor.
Çok şanslısın.
Öyleyim.
E, kahveleri kim yapacak?
Ben de usta.
Otur lan Çiroz. Ben yapacağım.
Balıklara benzemesin.
<laughs> Aramıza hoş geldin kızım.
Ben bunu unutmam.
Kahveyi orta sevdiğimi nereden biliyorsun?
Boş ver, biliyorum işte.
Babanın yanında sormak istemedim. Eline ne oldu?
Banu. Marangozum ben.
Doğru.
Köşkte her şey yolunda mı?
Yolunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.